Evet, bir başka parça. Bu sefer üzerinde dairesel bir yüzey söz konusu. Bunun üç görünüşünü çizeceğiz. Önden görünüş, yine bu yönden bakıyoruz. Şu yüzeyi önden görüyoruz dikdörtgen. Bu yüzeyi önden görüyoruz dikdörtgen. Bu dairesel kesik kısım da buradan baktığımızda bir dikdörtgen olarak gözükür. Şimdi bu çizimi tamamlayalım. Ölçüler otuza yirmi, hemen şurası verilmiş zaten otuza yirmi. Parçamızın taşıma çizgilerini hazırlayalım hemen. Şuradan yirmi milimetre ölçüsü alıyorum. Hemen onu taşıyorum. Sınırını, sol tarafını taşıdım. Fazlaları siliyorum. Şimdi dış taslağı oluşturduk. Ee, ortada bir e, çapı on dört olan bir yarım daire söz konusu. E, ekseni tam üst kenarla çakışık vaziyette. Şimdi yapmamız gereken şey e, bu parçanın, bu e, eksenin e, ölçü verilmediğine göre e, tam ortada, yani otuzun yarısı olan on beşte simetrik gözüküyor. Aslında eksik ölçü var orada. Ben o şekilde olduğunu kabul ediyorum. E, on beş milimetreye bunun tam ortasına otuzun yarısı on beş milimetreye eksen çizgisi çiziyorum. Eksen çizgimiz noktalı kesik çizgi. Dairenin olduğu her yerde dairesel bir durumun, pergelin, şablonun kullandığı her yerde eksen çizgimiz olacak. Bu merkezi ne kadarmış çapı? on dört. on dört ise o zaman eksenin bir tarafında yedi milimetre, diğer tarafında yedi milimetre, on dört milimetrelik bir dikdörtgen oluştu. Şimdi hemen üstten görünüşü tamamlayalım. Üstten görünüşte ne dedik? üç tane dikdörtgen yüzey göreceğiz dedik. Parçamızın sol yan kenarı, Yayımızın şu kenarı, buradaki dikdörtgeni meydana getiren kenarı. Hemen koyulaştırıyorum. Devam ediyorum. Eksen çizgisi. Bu yayın oluşturduğu dikdörtgenin sağ yan kenarı ve parçamızın en sağ kenarı. Ön görünüş tamam. Şimdi üstten görünüşe. Üstten görünüşe ne göreceğiz? Şu dikdörtgen ama içerisinde şu yay on dört milimetre çaplı yayın yarısı çıkartılmış vaziyette. Şu alanı üstten görünüşte göreceğiz. Şimdi ne kadarmış kalınlığı? on milimetre. Hemen on milimetre ölçüsüne işareti koyduk ve taşımamızı taşımamızı yapıyoruz. Fazlalıkları siliyorum ve daire şablonumu alıyorum. Çap on dördü buluyorum. Çap on dört tam şurası. Çap on dördü aldım. Bu çizgiler eksenlere denk gelecek şekilde sabitledikten sonra yarım yayımı, yarım dairemi çizdim. Evet, artık diğer kenarları tamamlayabilirim. Parçanın arka kenarı üstten bakışta. Şuralar yayla, yayların bittiği yerler ve parçanın sağ sol kenarları. Evet. Üstten görünüş tamam. Şimdi yapmamız gereken şey buradaki ayrıntıları taşımak. Bir tanesi ne? Şu daire ile eksenin kesiştiği nokta, dairenin e, oluşturduğu şu derinliğin son noktasını taşıyorum. Ve parçamın kalınlığını taşıyorum. Geldik. Taşıdım. Şimdi dik olarak taşıyorum. Ve parçanın diğer kenar ölçüsü. Fazlalıkları sildim. Yan görünüşte ne görürüz? L, D, A, M harflerinden oluşan şu dikdörtgeni. Hemen çizelim bu dikdörtgeni.
Evet, dikdörtgeni tamamladık. Şimdi burada dairemizin şu arka kenarı, burada oluşturduğu o boşluk, yandan baktığımızda, şuradan baktığımızda görünmüyor. Öyleyse ne yapacağız? Şu kenarı, son noktayı, burayı görünmeyen kenar, yani kesik çizgi üç dört milimetre uzunluğunda bir milimetre boşluk kesik çizgi ile tamamlayacağız.